E, Bugün kariyerin üçüncü bölümündeyiz. Takımda bazı değişiklikler yaptım. E, transferler yaptım. Yönetimin istekleri vardı. E, yaşlı bir oyuncu almam gerekiyordu. Kaleden yana kullandım. Kanat aldım ve sol bek aldım. E, başka bir transfer yapmayı düşünmüyorum. E, yani bence bunlar yeterli. Bu şekilde değişiklik yaptım. Şimdi maç günündeyiz. Ayarlarda bu şekilde oynuyorum. Taktiksel de mi ona bakayım. Evet, forma böyle kalabilir. Kadro böyle. Yani normalde sol beke takviye yapmam gerekiyordu. Sol beke takviye yaptım. Sessegnon'u aldım. Zaynutdinov vardı. Zaynutdinov'u verdim. Ersin'i verdim. E, Mert Günok sezon sonu zaten futbolu bırakıyor. O yüzden kaleye zaten Avrupa Ligi'nde olduğumuz için de bir ekleme yaptım. Bauman eklemesi yaptım. Stoper almadım. E, sağ bek almadım. Onur Bulut var. Ya bir nevi aslında para kalmadığı için almadım. Orta saha almadım. Orta saha böyle. E, Muçi yerinde oynayacak. Semih sol kanattı normalde. Santrafor'a çektim. Hekimoğlu'nu kiralık listesine ekledim. Yakup Arda Kılıç var. Onu kiralık listesine ekledim. E, bu şekilde eklemeler yaptım. Şu anlık kadro böyle. Aynen bu kadroyla girebilirim. Başlayalım.
Danke, dass Sie heute alle zu diesem Spiel gekommen sind.
Attığım iki bölümde e, gol yemedik.
Begrüßen Sie die Mannschaften auf dem Feld.
Bu iyi bir şey yani. Mert Günok iyi performans gösterdi. Galiba yanlış hatırlamıyorsam altı tane attık, hiç yemedik. Bakalım bu maç ne olacak, çok merak ediyorum ben de. Gedson oynadı. Rafa, Mario güzel. Bu arada klasik e, oynama tarzında oynamıyorum. Simülasyon modunda oynuyorum. Biraz daha gerçekçi olması açısından. Rashica ver, verdin. Güzel. Gedson. Rafa, ah, geçmedi. Aman, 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 aman. Heh, güzel. Normalde Muçi gerçekte olduğu gibi kanat oynuyordu. Ben kanat oynatmak istemediğim için genç oyuncu aldım. Immobile. Vur. Ne oldu? Evet, oyuncunun ilk maçı Roger Fernandes. Herhalde elimize çarptı ya da offside oldu gibi bir şey. Anlayamadım pek.
Yine düdük çaldı. Pedri yüz on dört milyona Tottenham'a gitmiş. Hayırlı olsun. Aman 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 aman. Offside. Güzel. Paulista. Uduokhai. Masuaku oyna. Güzel. Roger. Evet arkadaşlar, Roger'dan beklentimiz fazla. Çok genç. Hadi güzel. Olur olur. Böyle şeyler olur. Genç. Normal. Paulista. Çok klas kesti topu. Rafa. Rafa üstten ara pas denemesi olmadı. Yine kaldı Rafa'da, güzel. Mario bir deneme daha, Immobile yetişir mi? Yetişemedi. Roger'ın da boyu kısa bu arada. bir yetmiş falan ama kafa toplarını kazanıyor. Ah. Korner. Korner güzel. Fernandes içeriye orta. Etkisiz bir kafa vuruşu geliyor Immobile'den. Hacı Ahmetoviç. Gezal. Tanıdık bir yüz. Mario kestin dokun. Masuaku. Mario. Roger. Oyna. Roger nereye? <clears throat> Güzel. Yani stoperler top geçirmiyor. O konu beni mutlu etti. Gedson. Gedson. Faul yok mu ya? Aman diyeyim. Çaykur tehlikeli geldi. Uduokhai yine kesti. Bu arada bu bu kadar kolay top yapmamaları lazım normalde.
Heute feiern wir Bienvenue in Block neunundachtzig.
Güzel.
Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag. Es gratulieren Benedikt und Williamson.
Aman. Aman tehlikeli bir şut geldi.
Yani Samsun'la oynadık. Trabzon'la oynadık. Yani herhalde en etkili gelen bu maçlarda, yani bu maçların arasından herhalde Çaykur zorlayan oldu bizi. Çünkü kendi evimizdeyiz yani. Bizim şu kadar tehlikeli hatamız olmadı. Gedson aldın topu, ilerle, ver. Rashica kaptırdık yine. Yine kaptırdık. Tehlikeli geliyorlar. Güzel. Dışarıda. Uduokhai. Masuaku'yu gördü. Fernandes. Mario. Fernandes. Roger. <clears throat> Evet, Roger diyor ki hocam beni çıkart diyor ikinci yarı. Ben diyor <laughs> alışamadım. Yani harbiden kötü oynadı ama Mario bırakmadı topu. Güzel. Rashica. Rafa. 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 Rashica'ya oynadı. Başka arkadaşı gelmedi çünkü. Rashica geriye dönüyor. Fernandes. Rafa. Mario. Immobile. Offside. Evet, gerçekten yani ayağının ucuyla offside olmuş. Yapacak bir şey yok. İlk yarı böyle bitecek gibi duruyor. Rafa, Rashica, Immobile, Mario oynadı. Fernandes verdi Rashica. Rafa, Immobile'ye bizden mi onlardan mı anlayamadım. Evet, tehlikeli bir yerden faul aldık. Ee, nasıl yapalım? Gedson vursun. Böyle yapalım. Fernandes. Gol! Seken top. <laughs> Seken toptan golü buluyor Fernandes. Beşiktaş bir sıfır öne geçti. Güzel oldu. En azından ilk yarıyı önde kapattı gibi. İnşallah. Güzel. Evet, ilk yarı bitti. Yani oyuncunun, oyuncuların yorgunluklarına bakıp ona göre bir karar alacağım. Değişiklik yapıp yapmayacağıma dair ama oynarlar yani. Şu an yapmayı düşünmüyorum.
Bakalım. Güzel. Rafa. Pasını da geçirdi. Mario Rashica'yı gördü. Rashica Immobile kaçacak zannettim. Kaçmadı. Yine Rafa. Güzel bir vücut çalımı. Rashica uzaklardan attı. Rashica. iki sıfır. Gerçekten muhteşem bir gol oldu. Yani pek bir beklentim yoktu ama yani gerçekten çok güzel gol oldu. iki sıfır.
Tor für die Gastgeber.
Dakika altmışta büyük ihtimalle beş değişikliği birden kullanırım.
Rashica.
Uduokhai geçit vermiyor. Gerçekten Paulista'yla geçit vermediler şu ana kadar. Roger Fernandes, oğlum görelim senden de bir şey. Immobile verdi. Immobile, Immobile, Immobile geçti. Penaltı. Penaltı tabii ki penaltı yani. Kırmızı kart normal. Yani kim yaptı o faulü göremedim ama Hacı Ahmetoviç yapmış bir de. Onun adına üzücü. Bizim adımıza sevindirici. Immobile topun arkasında. Immobile. Immobile. Immobile attı. Kaleci doğru köşeyi bildi ama topu tutamadı. üç sıfır. Yani tabii şu andan itibaren Çaykur'un işi zor. Daha çok atabiliriz. on kişiler.
Tor für die
Yani zaten kaleciyle karşı karşıyaydı.
Nummer siebzehn.
Hani gerek var mıydı penaltı yaptırmaya? Bence yoktu.
Mario.
Paulista. Tehlikeli geldiler. Yan ağlarda. Arkadaşlar bu arada e, tuşa basma sesleri gelebilir. E, şu anda PlayStation'ın kontrolünden alıyorum sesi de. E, ama birkaç güne mikrofon gelecek. Kusura bakmayın geliyorsa. Immobile aldı topu. Svensson'u gördü. Svensson geriye oynadı Fernandes. Rafa'yı oynadı. Rafa kaptırdı topu.
Alır mıyız? Alırız. Gedson aldı. Verdi de pasını. Immobile. Oynadı arkadaşına Rafa. Immobile. Ah be. Kaleci tuttu. Oyun durunca değişiklik yapacağım. Yoruldu oyuncular da. Daha Avrupa maçlarımız olacak. Zor maçlar olacak. Evet, faulü yaptık. Hakem verdi faulü. Bize değişiklikleri yapalım. Semih girsin. Muçi girsin. Ee, Joao Mario yorulmuş. Ee, Chamberlain'i almayalım. Ndour süre bulsun. Zaten öndeyiz. Ee, buraya da Rashica'nın yerine Quenda'yı alalım. Evet, Çaykur'un oyuncusu sakatlanmış. Höyer kullanıyor. Uzun kullandı. Uduokhai. Güzel. Top kestik. Fernandes ver. Semih oyna. Quenda koşuyor ama olmadı. Gezal. Arkadaşını oynadı. Paulista ayak koydu. Güzel müdahale. Endur'dan pas hatası geldi. Karşılıklı pas hatası geldi. Ndour. Fernandes oynadı. Fernandes. Çok kısa kalıyor ya. Bu ara paslar acayip kısa kalıyor. Onu biraz düzeltmem lazım. Yine üç sıfırı bulduk. Gol yemedik. Bu çok önemli bir şey. Averaj için, sezon sonu için de çok önemli bir şey. Yani ne kadar az yersek o kadar iyi. Ndour fiziğini kullanarak aldı topu. Semih kaçıyor. Semih'e gelmedi. Çok güzel top kestiler orada. Ama biz de kestik. Ama pas hatası da yaptık. Uduokhai hatasını telafi etti. Svensson oynadı. Quenda'ya. Muçi. Muçi. Müthiş müdahale geldi Çaykur'dan. Ndour alır onu. Ndour aldı. Ayağını koydu, aldı topu. Quenda. Quenda da çok genç arkadaşlar. Muçi. Oynadı Semih'e. Semih attı, dört oldu. Semih attı, dört oldu. Beşiktaş dört sıfır önde. Görelim mi golün tekrarını? Muçi'den asist geldi. Semih forvet olduğu maçta ilk golünü attı arkadaşlar. Geçen iki maçta gol atamamıştı. Oyuna sonradan dahil olmuştu ya da pek etkili olamamıştı.
Ama güzel. Yani yaptığımız iki sol kanat transferi Semih'in bölgesinde oynamasına ve Muçi'nin de bölgesinde oynamasına yardımcı oldu. Meyvesini de aldık. Muçi. Asist, Semih gol. Quenda verdi Endur. Endur çok güzel bir çalım. Oynadı. Quenda. Kapattılar. Endur. Hop. El. Evet. Serbest vuruş bizim lehimize. Biraz uzak, hiç denemeyeceğim buradan. Verdim. Masuaku bir sert şut. Olmadı. Kaleciden dönen topu Semih aldı. Semih verdi pasını. Muçi. Muçi direkten döndü. Muçi. Quenda ayak koydu ama başarılı olamadı. Çok rahat gidiyor. Güzel. Quenda, Quenda kendisini gösteriyor. Yani Roger gibi biraz, Roger biraz sönük kaldı bana kalırsa ilk maç performansı olarak. Aa, müdahale edemedim orada. Çok güzel bir kurtarış Baumann'dan. Çaykur korner kullanıyor. Svensson dokunur mu? Çok kalabalık ama el olmasın. Aman bomboş. Çaykur golü buluyor. Yani büyük bir hata yaptık orada. Golü yedik. Yani şurada Svensson ve Quenda galiba ikisinin anlaşamaması yüzünden Çaykurlu oyuncu araya girdi ve çok güzel bitirdi. Sağlık olsun. dört bir. Muçi. Muçi. Çok güzel çalım. Tek başına ilerliyor Muçi. Verdi pasını, tutmadık. La vursa mıydım acaba ya? Bitir. Evet arkadaşlar, bitti. dört bir kazandık. Çaykur'un bir tane kırmızısı var. Bir tane direğimiz var. Yani bizim için sonuç güzeldi. Şu anda bakalım maçın adamı Fernandes olmuş. Ne yapmış Fernandes? Roger Fernandes yedi nokta bir almış. Fernandes bir tane gol atmış. Ee, iki top kaybedip bir tane kazanmış. Immobile sekiz nokta dokuz. Rashica sekiz nokta sekiz. Rafa asist yapmış sekiz nokta yedi. Hemen bir lige de bakalım. Galatasaray Trabzon'la berabere kalmış. Bu güzel bir şey. Biz kayıpsız gidiyoruz.
Just a couple of questions for you.
Bu arada e, Gio'da hata var. Yani bizim e, stadımızda da hata var. Koltuklar yeşil. Normalde ben öyle ayarlamamıştım. Ama bir hata oldu. Buraları geçiyorum. Övelim oyuncuları. Her, her, hepsi çok iyiydi.
Yep, no further.
Evet, bakalım puan durumuna. dokuz puanla lideriz. üç maçta üç galibiyet. on atıp bir yedik. dokuz averajımız var. Gayet iyi. Hemen arkamızda Galatasaray. üçüncü sırada da Fenerbahçe var. Puanlar çok yakın. Yani kayıpsız gitmemiz lazım. Hekimoğlu'na teklif gelmiş. Hekimoğlu'nu kiralık listesine koymuştum. Alma opsiyonunu istiyorlar. O yüzden reddediyorum. Immobile'ye de teklif geldi. Reddediyorum tabii ki. Yani bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. E, Mert bildiğiniz gibi zaten söylemiştim. Sezon sonu futbolu bırakıyor. Hani bunlara bakacağım. Ee, yenileyeceğimiz tabii ki de Necip'le yenileyeceğim. Onun dışında bakacağım. Yani bu şekilde şu anlık güzel gidiyor. Üçüncü bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.